Merhaba arkadaşlar. Biz hastanedeyiz. Annem daha ameliyata girmedi. Bekliyoruz şu an. Odada kendisi. İnşallah sağ salim ameliyattan çıkacak. Bir hafta daha hastanede kalacak. Kendime kahve aldım. Annem şimdi girdi ameliyata. İnşallah sağ salim çıkar. Bekliyorum. Bakalım. Sonra yine açarım. Bekliyorum burada, dışarıdayım şimdi. Bekliyorum, daha yarım saat falan oldu. Babam gelmedi daha. Biz daha bekliyoruz. Annem daha çıkmadı. Annemden önce bir yenge oldu işte. Bir saat önce almışlardı onu. O şimdi aşağıda, o şey narkozdan uyanma odasında. Sonra annem girdi zaten. Bakalım hayırlısıyla inşallah. Çok şükür annem çıktı ameliyattan. İyi çok şükür. Tabii biraz ağrıları var ama o da normal. Çıktı. Ben şimdi annemin yanına geldim. Annem uyanmış. Ama annemi göstermeyeceğim. İyi. Anne iyi misin?
İyiyim iyiyim, çok şükür iyiyim.
İyisin, çok şükür iyisin.
He, çok şükür iyiyim.
Tabii ilk iki günler şey oluyor da ameliyattan sonra.
Binlerce şükür. Normal. O olur normal o kadar. Ama iyiyim çok şükür, atlattık işte.
Aynen.
Bakalım bundan sonrası tabii ki yavaş yavaş iyileşecek, düzelecek.
Tabii.
Hı hı.
Ben ara ara çekerim yine aşağıda falan.
He, YouTube'umu sana teslim ediyorum şimdi.
<laughs> Dün fazla böyle çekip konuşamadım. Bekliyorduk falan. Ama iyi çok şükür.
İyiyim iyiyim.
Bugün yine güneşli. Biraz dışarı çıktım. Tekrar yukarı gideceğim. Annem iyi çok şükür bugün ya. Tabii zamanla artık günden güne daha iyi olacak inşallah. Geldim şimdi yine dışarıdayım. Doktor geldi. Çok şükür iyi her şey, sonuçlar falan. İyi yani.
Ağacın güzelliğine bu ne oluyordu ya? İsmi neydi bunun bilmiyorum.
Hadi arkadaşlar. Şimdi kahvaltım geldi. Kahvaltı yapıyorum. Şöyle kahve getirdiler. Kahve soğumuş, içemedim. Çay istedim. Çay geldi. Ondan sonra şöyle ekmeğimiz, yağımız, bir de leçerimiz var. Hastanemizin kahvaltısı var. Hadi ben kahvaltımı yapayım bir. Bugün 3. günümüz arkadaşlar. İyiyim çok şükür. İyi, tabii ki biraz ağrılarım var. Ama o kadar da normal yani, olur. İdare ediyoruz.
Biz şimdi annemin yanına geldik. Ondan sonra annem iyi bugün uyuyor. Daha iyi. Babamla kahve içtik, odadayız. Dışarıda bugün yağmurlu. Anneme hastanede de masa yoktu. <laughs> Kendi yaptığı kurabiyeler, çekirdek. Anne iyi misin bugün?
He, iyiyim. Bak çekirdek sütlü. Zaman gelsin. Bir de tuzlu ya, iyi geldi bana ondan.
Bugün ya, bugün iyisin ama.
He, iyiyim. Günden güne düzeliyor. Çok şükür. Akşam yemeğimiz de geldi. Bak burada akşam yemeği de böyle kahvaltı gibi veriyorlar.
Ama güzel oluyor.
Güzel oluyor he.
Hafif oluyor ya.
Hafif Almanlar.
Çayı var, yeşil çayı.
He, onlar böyle hafif akşam yemeğini yiyorlar. Kahvaltı gibi yerler. Sade öğlen yemek yerler. Çorba, ne yemek ne olursa işte.
Sıcak yemek öğlen oluyor.
Hı hı. Sabah kahvaltı, akşam böyle ekmek arası yerler.
Zaten böreklerin de orada.
Yemeğim dolu, yenilmiyor ki. Yenilmiyor hastanede, yenilmiyor işte.
Ama iyisin. Günden güne daha iyi yiyor.
Hı hı. Tabii ki gitgide düzeliyor. Çok şükür.
Ara ara çekeriz anne artık.
Hı hı. Öyle yapacağız.
Ben senin gibi beceremiyorum, fazla çekemiyorum, konuşamıyorum.
Ben burada çekeceğim de <laughs> ben kaç gündür hep yatıyor, uyumak istiyorum biliyor musun? Uyuyorum ya, ondan çekemiyorum.
İyi.
Arkadaşlar gündüz hep yattığım için akşamda olunca uyku çok gelmiyor. Şu anda herkes yatıyor, ses yok. Onun için sessiz konuşuyorum. Azıcık çekeyim dedim.
Çünkü hep ilaçlı ağrı kesici verdikleri için uyutuyor, ağır geliyor ya ilaçlar, uyutuyor sana. Bak şurada şeyim var, ondan spor yaptırıyor. Bacağını aşağı indirip kaldırıyorlar. Yavaş yavaş öğretmeye çalışıyorlar yani. Hareketleri gösteriyorlar. Böyle işte burada yapacak bir şey de yok. Böyle oturuyorsun yatağın içinde. Ya yatıyorsun ya oturuyorsun. Bekliyorsun. Çok şükür ama yani iyi geçti yani ameliyatım iyi şu anda. Yavaş yavaş üstüne basmaya çalışıyorum artık. Çok az bir şey de olsa basıyorum. Öyle öyle yavaş yavaş düzelecek işte. Yapacak bir şey yok. Şu anda hissediyorum o eski ağrının olmadığını yani. Basınca fark ediyorum onu. Gitgide herhalde daha çok belli eder. Şu anda yarası, dikişleri var ya, o yüzden çok fark edilmiyor. Hadi bakalım arkadaşlar, ben kapatayım. Herkes yatıyor. Hadi hepinize hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bu videom biraz hep kısa olur. Biraz işte Sultan çekiyor. Ha dedim sen benim yerime çek. Ha, kısa da olsa at dedim yani. Oldu. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşürüz.